Yo soy el león, rugió la bestia en medio de la avenida.
Arjantin'in Cumhurbaşkanı Javier Milei sadece politikalarıyla değil, sıra dışı kişiliğiyle de tüm dünyanın ilgisini çekiyor. Televizyon yorumcusu ve eski bir rock müzisyeni olan Milei, yıllardır anarko-kapitalist görüşlerini savunan bir figürdü. iki bin yirmi üçte başkan seçildiğinde Arjantin'i köklü bir değişime sürükleyeceği açıktı. Ama kimse bu kadar sert bir dönüşüm beklemiyordu. Milei, bin dokuz yüz altmışlardan beri kronik ekonomik krizlerle boğuşan Arjantin'de devleti küçültelim, piyasayı serbest bırakalım diyen en radikal liderlerden biri oldu. Devlet harcamalarını azaltma, kamu sektörünü küçültme ve Arjantin pezosunu tamamen kaldırarak ekonomiyi dolara bağlama gibi şok edici reformları hayata geçirdi. Ancak Milei'nin en dikkat çeken yanı mitinglerinde elinde büyük bir testereyle sahneye çıkmasıydı. Bu testere onun devletin gereksiz harcamalarını biçip atma politikasını simgeliyordu. Milei, devlet en büyük düşmanımızdır diyerek bakanlıkları kapattı, binlerce kamu çalışanını işten çıkardı ve Arjantin'i serbest piyasanın insafına bıraktı. Başlangıçta büyük tepki çeken bu reformlar şaşırtıcı bir şekilde pozitif sonuçlar vermeye başladı. Arjantin on iki yıl sonra ilk kez bütçe fazlası verdi, enflasyon düşüşe geçti ve maaşlar yükselmeye başladı. Milei'nin agresif kesintileri ülkenin uzun zamandır göremediği bir ekonomik toparlanma sinyali verdi. Ama bu sürdürülebilir mi? Milei'nin politikaları Arjantin'i gerçekten kurtarabilir mi yoksa büyük bir felakete mi sürükler? Siz Arjantin'in çılgın lideri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yo soy el león, rugió la bestia en medio de la avenida. Corrió la